Tokunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. 17-25 Aralık sürecine değindi. Cumhur İttifakı'nda çatlak olduğu iddialarını sert bir dille yalanladı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile bir araya gelmişti. Koç'un ziyaretinde paylaşılan fotoğrafta Devlet Bahçeli'nin pilini çıkartıp 17.25'e ayarladığı saat gözlerden kaçmadı. Bu kare üzerinden Cumhur İttifakı'nda çatlak oluştuğuna dair iddialar konuşuldu. İddialara nokta koyan açıklama MHP lideri Bahçeli'den geldi. Bahçeli sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada önce 17-25 Aralık sürecine değindi. 17-25 Aralık Emniyet ve Yargı Darbe süreci 15 Temmuz FETÖ ihanetinin kuluçka evresidir. 15 Temmuz işgal teşebbüsünün çatısı 17-25 Aralık süreciyle örülmüştür diyen Bahçeli, FETÖ'nün ne 15 Temmuz silahlı kalkışmasını ne de 17-25 Aralık kumpasını hatırımızdan ve gündemimizden çıkarmak mümkün değildir. Ayrıca doğru da değildir. Cumhur İttifakı'nın tertemiz mücadelesine leke sürmek için 5. kol faaliyeti üstlenen mihrakların boşa kürek çekmeleri bir yana, heveslerinin ve hedeflerinin ihanetle çerçevelenmiş kursaklarında kalması mutlak ve mukadder bir akıbettir ifadelerini kullandı. Bahçeli, Cumhur İttifakı'nda çatlak var iddialarına da sert bir dille tepki gösterdi. Şunu da özellikle ve tekraren hatırlatmalıyım ki, küresel internet platformlarının, sosyal medya mecralarının, organize çıkar gruplarının, bazı gazete ve televizyonların Cumhur İttifakı'nda çatlak varmış gibi yaygara koparmaları, hüsran içinde hayal kırıklığına uğramaya mahkumdur. Elbette bu odaklarla günü geldiğinde hesaplaşmak kaçınılmazdır. Cumhur İttifakı, Türk ve Türkiye yüzyılının müjdesi, gelecek nesillerin haysiyeti ve heyecan mükafatı olarak kutlu yürüyüşünü sürdürecektir. PKK'lı terörist Semacu'ya Cevlik nokta operasyonla etkisiz hale getirildi.
Milli İstihbarat Teşkilatı son olarak hedefine Semacuya Cevlik Kod adlı terörist Zilan Azak'ı aldı. Örgüt içerisindeki saha ajanlarından terörist Cevlik'in bir süredir örgütün dronlu saldırılarında yer aldığını öğrendi. Sahadan gelen bilgiler doğrultusunda terörist Zilan Azak adım adım takibe alındı. Gerekli hazırlıkların ardından operasyon için düğmeye basıldı. PKK-KCK mensubu Zilan Azak'ın yeri MİT'in örgüt içerisindeki saha ajanları vasıtasıyla tespit edildi. Irak Hakurk'ta nokta operasyonla vurulan terörist etkisiz hale getirildi. Semacuya Cevlik Kod adlı Zilan Azak, 2015 yılında üniversite eğitimini yarıda bırakıp PKK-KCK saflarına katıldı. Irak Gara'da silahlı eğitim aldı. Hakkında teröre destek vermekten nitelikli yakalama kaydı bulunan Zilan Azak, Hakurk bölgesinde ağır silah taburunda faaliyet gösterdi. Azak, örgüt yöneticileri tarafından son olarak istihbarat toplama, keşif gözetleme ve drone faaliyetlerinde kullanılmak üzere görevlendirildi. Türkiye orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Orman kahramanları durdurak bilmeden alevlerin üstüne gidiyor. Son 4 günde 306 yangına müdahale eden alev savaşçıları 304 yangını söndürdü. Türkiye'nin ciğerleri yandı. Son 4 günde çıkan yangınlarda binlerce hektar alan kül oldu. Orman kahramanları günlerce alevlere karşı mücadele verdi. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre ormanların kahramanları son 4 günde orman ve kırsal alanda meydana gelen 306 yangına müdahale etti. Havadan ve karadan müdahaleler sonuç verdi ve ekipler 304 yangını söndürmeyi başardı. Çankırı'da da bir yangın çıktı. Ilgaz ilçesine bağlı Yukarı Meydan köyündeki ormanlık alanda çıkan ve rüzgarın etkisiyle ilerleyen yangına havadan helikopterle müdahale ediliyor. Yukarı Meydan, Aşağı Meydan, Aşağı Dere ve Yukarı Dere köylerindeki evler tedbir amaçlı tahliye edildi. Ekipler yangını kontrol altına almak için yoğun çaba sarf etti. Saatler sonra güzel haber geldi. Bölgedeki yangın kontrol altına alındı ve soğutma çalışmaları başlatıldı. Yangında 44 hektar ormanlık alanın zarar gördüğü tespit edildi. İzmir'de de çıkan birçok yangın kontrol altına alındı. Ancak Menderes ilçesindeki yangın sürüyor. Tarım ve Orman Bakanı Yumaklı, İzmir Menderes'teki yangını tamamen kontrol altına almak için ekiplerin müdahalelerinin sürdüğünü söyledi.
Katil İsrail Gazze'de yine bir okulu hedef aldı. Saldırılarda 9 Filistinli hayatını kaybetti. İsrail'in Gazze'de hedef gözetmeksizin saldırıları devam ediyor. Okulları dahi vuruyor. Soykırımcı İsrail'in hedefi yine bir okuldu. Gazze'nin Er-Rimal mahallesinde Filistinlilerin sığındığı bir okula saldırı düzenlendi. Düzenlenen bombalı saldırıda ikisi çocuk 10 Filistinli hayatını kaybetti. Katil İsrail Gazze'ye 7 Ekim'den beri acımasızca saldırıyor. Bu saldırılarda şimdiye kadar ölenlerin sayısı 40 bini aştı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ağustos ayı politika faizi kararını açıkladı. Politika faiz oranı %50'de sabit tutuldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan başkanlığında düzenlenen Para Politika Kurulu toplantısı sonuçlandı. Bir hafta vadeli repo ihale faiz oranı olan politika faiz oranı yine değişmedi. %50'de sabit tutulmasına karar verildi. Böylelikle Mart 2024'ten bu yana politika faizi %50 olarak kalmaya devam etti. Merkez Bankası toplantı sonrası yaptığı açıklamasında yurt içi talebin azalarak enflasyonist etkisinin azaldığını belirtti. Politika faizi kararları piyasalar için Merkez Bankası'nın gelecek dönemde atacağı adımlara yönelik ipucu oluyor.
CHP'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde İzmir Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'ne PKK sevici başkan atandı.
Var. Güneşte kalmayınız efendim. Bu güzel sıcak yaz gününde bu güzel açılışı.
31 Mart yerel seçimlerinde İzmir'de Cemil Tugay Tunç Soyer'den koltuğu devraldı. Tugay'ın en büyük destekçisi terör örgütü PKK'nın siyasi uzantısı DEM Parti'ydi. DEM Parti şimdi desteğinin meyvelerini alıyor. Cemil Tugay belediyede görev değişikliklerine gitti. İzmir Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nde de yönetimi değiştirdi. İZSU Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı'na Adem Kurtar atandı.
Göreve yeni getirilen Kurtar'ın da PKK sempatizanı olduğu ortaya çıktı. Kurtar'ın sosyal medya hesaplarında eski tarihli paylaşımlarında devleti katil olmakla suçladığı görüldü. Kurtar'ın ayrıca PKK'lıların Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı eylemlerine destek verdiği birçok paylaşım ortaya çıktı.
Var. Güneşte kalmayınız efendim. Bu güzel sıcak yaz gününde bu güzel açılışı.
Ticaretin nabzı Erzurum'da attı. Geçtiğimiz günlerde Erzurum'da önemli bir toplantı gerçekleştirildi. Yurdun farklı kentlerinden gelen lider sanayiciler ve yatırımcılar Erzurum'da birleşti.
Erzurum 1. Organize Sanayi Bölgemizde Türkiye'nin bütün sanayicilerini Erzurum'da ağırladık. Bu OSBÜK vasıtasıyla olan bir organizasyon oldu. OSBÜK Organize Sanayi Birlikleri Üst Kuruluşu. Biz de Erzurum 1. OSB olarak orada Yüksek Koordinasyon Kurulu üyeliği yapıyoruz. 5 yıldır da aynı zamanda orada bu görevi yürütüyoruz. 5 yıldır bizim isteğimiz orada bulunan bütün sanayicileri Erzurum'da ağırlamak, hem Erzurum'un sanayisini hem şehrimizi tanıtmayla alakalı bir talebimiz vardı. Geçen ayın sonunda da bu organizasyonu gerçekleştirdik.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de her zaman olduğu gibi yine kentine gelen misafirleri en iyi şekilde ağırladı. Desteklerini eksik etmedi.
Mehmet Sekmen Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Programın en başından en sonuna kadar bizi hiçbir koşulda yalnız bırakmadı. Bütün gelen misafirlerimize tek tek ilgilendi. Bu noktada onları memnun bir şekilde Erzurum'dan ayırdık.
Batı'da sanayi iyice daraldı. Yatırımcılar artık yeni arayışlar içindeler. Erzurum da bu noktada oldukça önemli bir bölgede. Peki önümüzdeki dönemlerde Erzurumluları sevindirecek bir yatırım projesi gelecek mi?
Şu anda bulunduğumuz bölge Erzurum 1. Organize Sanayi Bölgesi. Burası Türkiye'nin en eski 4. Doğu Anadolu'nun ilk OSB'si. Haliyle şu anda %100 doluluk oranındayız. Ama şehrimizin valisi, Vali Bey, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Ticaret Odamızın da kontrolünde şu anda 2. Organize Sanayi Bölgemiz kuruluyor malumunuz. Hemen şehrimizin yine batı tarafında, şeker fabrikasının karşısında. Burada şu anda yatırım davetleri var. Dışarıdan gelen yatırımcılarımız var. Şu anda gerçekten Türkiye'de hatırı sayılır büyük sanayi kuruluşları Erzurum'da yer tahsisi yapıldı ve fabrika tesisleri kurulmaya başladı.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi ulaşım ağlarını yenilemeye devam ediyor. Fuar alanı önünden başlayan Ilıca bağlantı yolu sürücülerin hizmetine açıldı.
Erzurum'da bir süredir devam eden yol yenileme çalışmaları tamamlandı. Şehir merkezini çevre yollarına bağlayan ana arter, yapılan iyileştirme ve asfaltlama çalışmalarının ardından tekrar hizmete açıldı. Fuar alanı önünden başlayan Ilıca bağlantı yolu, şehir içi ulaşımını kolaylaştırarak sürücülere daha konforlu bir seyahat deneyimi sunacak.
Ulusal kanallara da çıktık. Yani şu anda şey mi yapıyorsunuz? Çekim mi yapıyorsunuz?
Erzurum'da festival rüzgarları esmeye devam ediyor. Sergiler, müzeler, lezzet durakları, konserler ve daha birçok etkinlik. Kentin farklı noktalarında olan bu çeşitli etkinliklerde vatandaşlar kendilerine en uygun olanı seçip şenliğin tadını çıkarabiliyor.
Erzurum Kültür Yolu Festivali kapsamında Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nden hizmet alan dezavantajlı bireyler ve koruma altındaki çocuklar el emeği göz nuru eserlerle sergi düzenledi.
Umudun Renkleri Sanat ve Bilim Sergisi kapılarını sanatseverlere açtı. Erzurum Yakutiye Medresesi Kent Meydanı'nda açılan sergide özel gereksinimli ve koruma altındaki çocukların aylar süren özverili çalışmalarının meyvesi bulunuyor. Sergide el işi çalışmaları, ebru sanatı, ahşaptan yapılan süs eşyaları, robotik kodlama ve daha birçok el emeği göz nuru eser bulunuyor.
Sergimizde bakanlığımız uhdesinde açılan sergiler arasında en büyük, en kapsamlı sergilerden biri olup çocuklarımız ve gençlerimizin robotik kodlamadan el sanatlarına kadar geniş bir yelpazede ürettikleri eserleri göreceksiniz. Bu çalışmalar onların yalnızca yeteneklerini değil, aynı zamanda problem çözme, takım çalışması, iletişim becerileri gibi hayatlarında önemli bir yer tutacak yeteneklerini de geliştirmelerine yardımcı olacaktır.
Ayrıca sergi boyunca ziyaretçiler çömlek yapımı, ebru sanatı, bardak üzerine tasarım baskı, ahşap yakma gibi çeşitli atölye çalışmalarına katılma fırsatı bulacak.
17 Ağustos'ta başlayan 25 Ağustos'a kadar devam edecek olan Kültür Yolu Festivali kapsamında kentin çeşitli noktalarında farklı etkinlikler düzenleniyor. O etkinliklerden birisi de Olimpiyat Parkı'nda açılan Çanakkale Mobil Müzesi.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait Çanakkale Savaşları ve Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı'nın Mobil Müzesi Erzurum'da. Kültür Yolu Festivali boyunca Mobil Müze ziyaretçilerini ağırlayacak. Öğlen 12'de açılan müze akşam 20'ye kadar ücretsiz bir şekilde hizmet sağlıyor.
Müzemizin içerisinde Çanakkale Savaşı'ndan kalan eserleri burada ziyaretçilerimize gösteriyoruz. Ziyaretçilerimiz ücretsiz bir şekilde bu etkinlikten faydalanabilecekler. Çoluk çocuk, büyük küçük herkesi burada ziyarete bekliyoruz.
Mobil Müze Erzurum'a 3. defa gelse de ilgi hala oldukça yoğun.
Günlük gelen ziyaretçi sayısı 1000'i geçiyor. Bugün 3. günümüzdeyiz. Yine 1000'i geçeceğimizi düşünüyoruz.
Erzurum'da Kültür Yolu Festivali heyecanı devam ediyor. Festivalde özel gereksinimli bireyler için de etkinlik düzenleniyor. Masal ve hikaye anlatıcısı Mine Güler'in Engelsiz Masallar dinletisine katılım oldukça yoğundu. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Erzurum'da düzenlenen Kültür Yolu Festivali'nde dezavantajlı bireyler de düşünüldü. Somut olmayan kültürel miraslardan olan masallar yoluyla festivale özel gereksinimli bireylerin katılımı sağlandı. Masal ve hikaye anlatıcısı Mine Güler, Engelsiz Masallar etkinliği düzenledi. Etkinliğe Erzurum Büyükşehir Belediyesi Engelli Biriminden otistik ve Down sendromlu bireylerin katılımı yoğun oldu. Özel gereksinimli bireyler alana yerleştirilen minderlere oturdu, anlatılan masalları can kulağıyla dinledi.
Erzurumlar Kültür Yolu Festivali konserleriyle coşuyor. 17 Ağustos'ta Oğuzhan Koç'un sahnesiyle başlayan konserler tüm hızıyla devam ediyor. Festival boyu her gün 9 farklı ünlü sahne alacak. Dün gece ise sahnede Gökhan Tepe vardı. Tepe sahneye dadaşlara seslenerek çıktı.
Dadaşlar nasılsınız? Canınıza kurban olayım. Beni de Fahri Erzurumlu olarak kabul eder misiniz? Sizi çok seviyorum.
Ünlü sanatçı şarkılarını hep bir ağızdan yüzlerce Erzurumluyla seslendirdi.
Erzurum'da 90'lar ve arabesk rüzgarları estiren Tepe Türkiye'nin değeri Erzurum'un muhteşem sesi merhum İbrahim Erkal'ı da yad etmeyi unutmadı.
Kendisini gitti gideli çok özledik. O kalbimizin nuru, Erzurum'un gururu. Rahmet diliyorum buradan ona. Sağlıkla, sıhhatle inşallah hep beraber yıllarca söyleyeceğiz şarkılarını.
Ömrümün yarısı, ben senden ayrılmam. Alnımın yazısı, canısı, canısı, ömrümün yarısı, ben senden ayrılmam.
Erzurumspor Kocaeli deplasmanına hazırlanıyor. Dadaşlar 23 Ağustos Cuma günü Kocaeli Spor'a konuk olacak. Trendyol Birincilik ekiplerinden Erzurumspor Futbol Kulübü Teknik Direktör Hakan Kutlu yönetiminde yeni sezonda iddialı. Transfer tahtasını açan mavi beyazlı takım bünyesine kattığı sporcularla ligde adından söz ettirecek.
En az 3 tane daha transfer yapacağız. Çünkü hani şu ana kadar biz 3 ana transfer, sonra da tabii ki katkı sağlayabilecek oyuncuları da aldık. Geleceğe yönelik transferler de yaptık bunun yanında. Ama en az 3 tane daha transfer yapacağız.
Dadaşlar 23 Ağustos Cuma saat 21.00'da Kocaeli Spor'a konuk olacak. Mavi beyazlı takım maça kendi tesislerinde hazırlanıyor. Erzurumspor Futbol Kulübü ligin ilk maçında Bandırma deplasmanında 3-2 mağlup olurken hafta sonu oynanan karşılaşmada Ankaragücü'nü 1-0 mağlup etmişti. Erzurum ekibi puan cetvelinde aldığı bir galibiyet ve bir mağlubiyetle 8. sırada yer alıyor.
Yorgun ve bitkin bir halde bulundu. Bakımı yapıldı, karnı doyuruldu ve doğaya bırakıldı. Görüntülerdeki bir çakır kuşu. Bu kuş Erzurum'da bitkin halde bulundu. Doğa Koruma ve Milli Parklar Erzurum Şube Müdürlüğü ekipleri kuşu koruma altına aldı. Özenle bakıldı, beslendi ve tedavi edildi. Bütün işlemler tamamlanınca çakır kuşu doğaya yani evine bırakıldı.
Evinin bahçesinde oturuyordu. Üç başıboş sokak köpeğinin saldırısına uğradı. Yaşlı kadın ayağından ağır yaralandı. Başıboş sokak köpekleri bu kez Erzincan'da dehşet saçtı. Bahçeli köyünde yaşayan 64 yaşındaki Karakaya evinin bahçesinde oturuyordu. Ne olduğunu anlamadı. Bir anda ortaya çıkan 3 sokak köpeği yaşlı kadına saldırdı.
Dedim kalkın abdestimi tazeleyeyim de. Gelip namazımı kılayım, ikindi namazımı. Saat 4'tü. Birden, üçü birden hücum etti, beni sırtımın üstüne düşürdü.
Yaşlı kadın neye uğradığını şaşırdı. Saldırıdan kurtulmak için hamle yaptı ancak başarılı olamadı.
Sonra ayağımdan ettim ki terlik ayağımda müdahale edeyim böyle. Ayağımın terliğinin oradan dişlerini soktu, ayağımın altını bütün aldı kalktı.
Köpeklerin ayak kısmından ısırarak yerde sürüklediği kadın birçok yerinden yara aldı.
Kafama dişini sokarken elimle müdahale ettim, buradan tuttu hiçbir yerde. Burada zedem var çok.
Talihsiz kadının imdadına çevredeki vatandaşlar koştu. Saldırgan köpeklere küreklerle müdahale ettiler. Köpekler uzaklaştıktan sonra da durumu sağlık ekiplerine bildirdiler. Yara alan ve şoka giren kadın Erzincan Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kadının kopmak üzere olan ayak parmaklarına dikiş atıldı.
Şimdi annemin başına gelen olay çok üzücü. Yani çok büyük yaralanmaları var. Ayağında doku kaybı var. İşte kafasında ısırık var. Çok kötü bir durumda.
Yaşlı kadının yakınları olaya tepkili.
Benim kedim de var, köpeğim de var. Ama tabii başıboş köpek başka bir konu. Yani bunun çözülmesi lazım. Yani kontrollü bir şekilde bunların bakımının yapılması lazım, aşılarının yapılması lazım, kısırlaştırma yapılması lazım.
Ayın 30'una kadar istiyor yani.
Üniversitelere yerleşen öğrenciler için şimdi de yurt başvuruları başladı.
Üniversite kayıtları başlamıştı. Bugün ise Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı yurt başvuruları başladı. Başvurular 12 farklı kurum ve kuruluşun koordinesiyle değerlendirilecek.
Yükseköğretim Kurumları sınavında tüm süreçler tamamlandı. Önce puanlar, ardından yerleştirme sonuçları açıklandı.
Bir programa kayıt hakkı kazanan adaylar kayıt işlemlerini 19-23 Ağustos'ta yapacak, elektronik kayıtlarsa 19-21 Ağustos'ta alınacak. Süreç devam ederken Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı yurtlar için de başvurular başladı. Öğrenciler Gençlik ve Spor Bakanlığı yurt başvurularını 24 Ağustos Cumartesi günü saat 23.59'a kadar E-Devlet üzerinden yapabilecek. Başvuru sırasında öğrencilerden sosyal ve ekonomik durumlarına ilişkin beyanları alınacak. Başvuru süreci tamamlandıktan sonra 12 farklı kamu kurum ve kuruluşuyla koordineli biçimde öğrencilerin beyanları değerlendirilecek ve başvurular sonuçlandırılacak. Yerleştirme sürecinde ailenin gelir ve sosyal durumuyla başarı kriterleri baz alınarak öğrencinin durumu tespit edilecek. Sonuçların Eylül ayı içerisinde açıklanması bekleniyor. Öte yandan öğrenciler yurt ücretlerini araştırmaya başladı. Güncel Kredili Yurtlar Kurumu yurt ücretleri henüz belli olmadı. Ancak geçtiğimiz dönem yurt ücretleri tip 1 ücreti aylık 345 TL, tip 2 aylık 405 TL, tip 3 aylık 480 TL, tip 5 aylık 510 TL ve tip 6 570 TL olarak belirlenmişti. Silah kaçakçıları ve ruhsatsız silah taşıyanlar mercek altında. 81 ilde düzenlenen operasyonlarda 2439 şüpheli hakkında işlem yapıldı. Silah kaçakçıları ve ruhsatsız silah taşıyan şahıslara yönelik Mercek 23 operasyonları düzenlendi. Operasyonlar sonucu 1289 ruhsatsız tabanca, 387 kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, 32 uzun namlulu tüfek, 561 ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam 2269 silah ele geçirildi. Operasyonlarda 2439 şüpheli hakkında işlem yapıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonlara ilişkin sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Suç odaklarıyla mücadelemiz aralıksız sürecek diyen Bakan Yerlikaya, aziz milletimizin bilmesini isterim ki ruhsatsız silah temin edenleri bir bir yakalayıp adalete teslim etmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Batman, Gaziantep ve Konya'da trafik kazaları meydana geldi. Kazalarda toplam 7 kişi hayatını kaybetti, 7 kişi de yaralandı.
Mardin'e düğüne giden aile faciayı yaşadı. Batman Kozluk Karayolu'nda yolun tek şeride düştüğü kısımda bir pikap ve tır kontrolden çıkarak kafa kafaya çarpıştı. Olay yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Pikapta bulunan aynı aileden 4 kişi hayatını kaybederken tır sürücüsü ağır yaralandı. Bir diğer kazanın adresi ise Gaziantep. Nizip ilçesinde bir otomobil önünde seyreden araca çarptı. Feci kazada araçlar etrafa savruldu. İhbar üzerine olay yerine gelen ekiplerin incelemesi sonrası kazada ilk belirlemelere göre bir kişi hayatını kaybetti. Yaralanan 6 kişi ise çevredeki hastanelere kaldırıldı. Bir kazada Konya'nın Akşehir ilçesinde gerçekleşti. Tır ve otomobil çarpıştı. Otomobildeki 2 kişi ağır yaralandı. Akşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralılar tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Tır sürücüsü ise gözaltına alındı.
Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.